Cibo saat kaçta açacaksın, yemek yiyeceğim. Dostum yayın daha açılmaz. Daha var yayın açılmasına. Sen git yemek ye.
<laughs>
That's right.
What, like in the face?
Surprise.
Helal olsun lan sana. Harbi vallahi helal olsun lan.
He ama bugün ilk defa denk gelenler varsa biz dediğim gibi ben bunu kendi izleyicilerime hediye için yapıyorum. Amacım bir şey kazanmak vesaire değil.
Bir sonraki aya.
O yüzden bugün gelen arka ilk defa takip edenler kusura bakmasınlar. He on dördünde size karne hediyesi olarak bir daha vereceğim. Ona katılırsınız. Benim amacım kendi izleyicilerimi mutlu etmek.
Ben harbi diyorum yan hesapla falan gireceğim gibi bu çekilişe bak en sonunda.
Devam.
Ben kurarım on tane falan hesap.
Adresi adresi ne yapacağız bilmiyorum ama.
dokuz ay neymiş amına koyayım? Oğlun yaptı anne. Oğlum başardı anne. Kız hangi süper gücünün olmasını isterdin? Ben ışınlanmayı seçerim. Böylece yanına daha hızlı giderim. Cibo görünmez olup insanlara çelme takmak isterim. <laughs> Ya düşünsene oğlum, görünmez oldun. Gidiyorsun mesela Teddy'ye pandik atıyorsun gece.
Sen bunu normalde yapabilirsin amına koyayım.
Odasında. Sonra, sonra mesela bir anda pat diye şiş, böyle şey şişeyi alıp duvara fırlatıyorsun. Sonra aklı çıkar pezevengin.
Ölürüm, ölürüm, ölürüm.
<laughs> Lan ne kadar eğlenceli olur. Keşke görünmez olsam.
İnşallah olmaz.
Öylesin. Öylesin.
Yoksa çünkü Ted'den sonra bana da uğrarsın sen orospu.
<laughs> Ali.
Bara ne bu ne?
Dayı bu ne amına koyayım ya?
<laughs>
Ha, güzelmiş. <laughs>
Kim siker üçgenin iç açılarının toplamını? Kim
Kim siker üçgenin iç açılarının toplamını?
Sonra erkek merkek yok. Sikerim aşkını. Ha siktir. Ne bu ya? Bu nasıl bir sınav? Tam da aşka tövbe etmişken. Bu ne bu? Taş mı heykel mi bu? Ben bunu yerim Allah'ım ya.
Girkan, Girkan bu.
Sonra erkek merkek.
Gürkan efekt.
Trapping like the narco. Narco. Got dope like Pablo. Pablo. Cut dope like Pablo. Cut dope. Chop trees with the Draco. Draco. On the north got the
Kızı yine zanlı gibi çıkmış ya, hapishane fotoğrafı gibi amına.
<laughs> Sen çok mu normalsin? Amına koydum üstüne bak üstüne.
<laughs> Tamam. Ne eksik ne fazla kanka.
Bu nasıl bir nick ya?
Ne bir aynısı ama.
Ciba ve bilim anlayışı. Wi-Fi'si full çekiyormuş.
<laughs>
<laughs>
Ne? Einstein'ın teoremini mi çözeceğim kanka tahtadan? Wi-Fi çekiyormuş işte. Bu ne? Girilmiyor.
Giriliyor.
O ne?
Yukarıdan girdim.
Oğlum ya gerçekten.
O ne?
Lan Ahmet'e benziyor. Ondan da korkma, Peniak'a benziyor ya.
Harbi peni, oturan Peniak'a benziyor. Oturan Peniak fotoğrafı geldi mi gözünüzün önüne?
Geliyor. Geliyor.
Baksana kanka nasıl bir şey bu?
Ya.
Ne? Diden İstanbul'a yürüdüm ya.
Selamünaleyküm hocam. Ananı sikim.
Ya bir insan oradan düşecek kadar mal olabilir mi?
Ya oraya... Ne yaptın yarın?
Bu, bu çocuğu buradaki kanka.
Bak.
Onu öldür. Gelsin annemi çağır.
Bak kanka bana demişsin düşme sayacın var amına koyayım.
Ananın amına koyayım.
Oha şeyle kapışıyor cime bak bak bak. O böceğiyle kapışıyor.
Hayır izleyelim izleyelim. Hiçbir şey yapmayalım lütfen. Çok var.
Oğlum. Aa Uğur böcekleri orada oldu Gürkan.
Aynı yerden iki.
Ya gene düştüm.
Aynı yerden beş kere
Kanka bana demiş düşme sayacı var ya.
Bak bak.
Baba aynı şeyi yapmış ya, aynı ya. Aynısını yapmış ya.
Aa! Helal olsun.
Dayı buradan gidelim biz.
Bu ne?
Ya sadece düştüm oyunda kanka. Sadece düştüm ya. Ama ben böcek değilim. O yüzden alışkın değilim. Boş ver, Kaan abinin de dört gigabayt RAM'i var.
Remleri bozulmuş onu
Ah lan Kaan abi.
Üzüldüm.
Ne?
O anda ne yaptığının farkında bile değildi.
Lan yemiş aşağı düştü ananı.
Aa!
Oo uzayan.
Yere düştü.
O anda ne yaptığının
<laughs> Bu ne ya? <laughs> Bak o bulaşmış bana, ben durmuşum. Grounded'a devam edecek misin? Bilmem. Sevdiniz mi siz?
Bundan korkmam. Solucan gibi. Aman amına koyayım.
Ya ben bu Subnautica'ya başladım. Ne kadar keyifli ya oyun.
Hangi oyun oğlum bu?
Lan biri işte bu.
Ne bu?
Subnautica bir.
Subnautica bir.
İyi ki bırakmışım. Suda şöyle bir şey üstüme gelse var ya, sana yemin ederim ölürüm bilgisayar başında.
O birazcık net dışında bir bence.
İyi ki bırakmışım. Bu ne?
Memleket ben. Tamam benim sesim bu. Bana Ali Mert Atay deyin bundan sonra. Memleket ben. Tamam.
Bunu Ali görmesin, bunu Ali görmesin. Sana gibi bir şey yapacak.
Ne bu? Niye böyle yapıyor ya?
Tüm çiti soğutana kadar aynı oyunun yayınını yapan ekip. kırk yıl sonra ilk defa düzgün oyun bulan Cibo.
Ne bir sponsorlukları ne bir bokları.
Ya sponsorlu P U B G oynadım.
Bak,
bir dahaki yayın açana kadar, bir dahaki yayın açana kadar. Ama bak, no, hayır, bir şey demem de değil. Bir şey demem de değil.
Biz öncesinde
Bu sadece Sizin...
senden önce oynuyorduk. Evet, biz oynuyorduk zaten.
Ama genel olarak
lan ne için oynuyordunuz?
Hiçbir şey için.
Keyif.
Şey için.
Tediye sor, Tediye sor.
Lan yok.
Ben ind ben indirttim.
Hayır, Onun öncesinde de oynuyorduk.
Onda
o mevzunun öncesinde de oynuyorduk.
Onda da oynuyorduk.
Konuşma. Ben onu bilmem.
Yalan, Yalan atıyorsunuz.
ben, ben, Ben ben P U B G yayınını yaptım.
Bu adam indirtti.
Sonra ulan üç kişi yayında üçü de P U B G oynuyor. Hani çüş amına koyayım.
He. Ama çok eğlenceli.
O ayrı.
Biz hala eğleniyoruz onda.
Sen mi vuracaksın abi dedi yanlış.
Sen mi vuracaksın abi?
Bundan sonra bu mahallenin Allah'ı
Aa ne demek?
Tövbe yarabbim.
Ne demiş?
R P biliyor musun?
Ateist daha, ateist daha, ateist daha.
Ateist daha.
Gogo sen konuşma.
Ne diyorsun ya?
Dedi yayın açılacak, bu yayın açılacak. Poyraz bir, Fenerbahçe sıfır. Ta sinirlendin mi?
Yo.
Üf, şaka boşa gitti.
Anlamadım çünkü.
Şu, şu orospu çocuğunu banlasanıza kanka chatte.
Kim lan o?
M S K bilmem neyi.
Banlandı banlandı.
Oğlum A S H G yazan niye banladınız?
Bu aralar o türedi ya.
O alt altaydı ya abi, misklik attım ya.
<laughs> Ya salak ya, yemin ederim salak. Ne?
Bu ne ya?
Görkem Çetin E R P yaptığını iki kere kabul etti. Keşke açıklarken bana da sorsaydın.
Ya koyayım, Bu ne ya? Bu ne ya? Bak salak benim boşun altından çıkıyor
Mekip-
Mekip haber.
kanka bu ya.
Bu Mekip Haber daha çok. Daha çok.
Ya.
Daha çok Mekip Haber.
Hala inkar
Ben evlenmek istiyorum.
Allah.
Ben evlenmek isteyen varsa evlenmek isteyen varsa Instagram'a yazsın.
Geldi mi? O dönem geldi mi yine?
Yarra yedik kanka.
Abi sen bakma ya, bizim yaşımız küçük ama icraatlarımız büyük.
Oy Mehmet Sait mi be?
Şu gözler, şu gözler imanlı Mehmet Sait editi de gördü ya.
Memo güncel foto gelir mi?
Memo?
Oğlum sus A F K taklidi yapma, mikrofonu kapattım bak gördüm. Bak Gitti kanka.
Memo. Bak. Memo şu pozun aynısından versene ya bir tane. Bu ne? Kedi.
Bir kerecik güler misin? Kurban olduğum ne güzel gülüyorsun.
<laughs> Saçmalığı ama.
Kanka o çocuk gibi çeksene bizi ya. Var ya kanka.
Ne oldu biliyor musun abi bu? Ne yaptım ben yine?
Hatırla bu şey.
Ya oğlum bu ne ya?
Secret oyundaki şey seni yendiğim zaman.
He.
Baba bu ne oldu böyle ya? Baba bu ne oldu böyle ya?
Kanka adam daily bunu mu atıyor günlük günlük?
Hayır ya.
Helal olsun. Helal olsun.
Vay yedik. Hadi bakalım. Baba bu ne oldu? Bunun oğlum bunun şeyini gördünüz değil mi chat? Dur. Bak bak sitesini yapmışlar bunun. Rusça mesela.
Папа, что случилось?
Bu ne ya?
Komik mi şimdi bu?
Ha. Ne bu?
Aptal şakalar yapmayın.
Komik mi şimdi?
Dad, what the hell happened?
Ben yapmadım. Bizim bir, bizim bir arkadaş yaptı ondan dolayı.
Cyberland'e atmış. Suçu Cyberland'e atmış.
Ne diyor orada, ne diyor?
Dad, what the hell happened? Dad, what the hell happened?
Ya.
What the hell happened?
Abi maza hadasa.
Aa yakışıyor lan sana.
Siktir git lan.
<laughs>
Papa, was ist passiert?
Rusça yakışıyor mu lan Rusça?
Papa, что случилось? Papa.
Yakışıyor, yakışıyor. Papa. Bu ne? Böyle niye açtım ya? Cibo'nun isyanından sonra Araltı davet eden Teddy'nin yüzsüzlüğü.
Geldi.
Endan böyle yüzsüzlük edit.
Bundan sonra bu yüzsüzlük edit bu.
Bu chat artık yüzsüzlük edit bu. Perişanı.
Yenisi mi geldi? Yenisi, mi geldi?
yenisi Yenisi yenisi. Çağ atlattık.
Tamam okey.
Bak.
Bak bunu okey.
Adam gitmeden son yüzsüzlüğünü yaptı.
Gitti mi?
He, gördüm evini falan toplamış salı günü. Muhtemelen gidiyor.
Kendi toplamamıştır. Kendi toplasa kilo verirdi.
Bilmiyorum salı günü. O da doğru.
Nasıl yani?
Oyuncağa ihtiyacım var ama.
Ah lan.
Ah lan Tasatı.
Seven Days ne zaman çıkıyor?
Abi Seven Days çıktı.
Yo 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 yo. Yalan söylemeyin adama, yalan söylemeyin.
Siz kafanızda Seven Days'i Çok görüyorsunuz.
Çıktı mı?
Seven Days'te bir güncelleme yok.
Hayır lan, dinle. Benim yayında dün baktık. Biz çıkacak sanıyorduk ama o yayın varmış sadece.
Hayır, sadece
Hani çıkmak üzere olan bir oyunun yayınını yaparlar ya, oyunun tarihiymiş.
Hayır ya, yeni yeni evler yani dungeonlar ekleniyor.
Yo, yo, daha
Yok yok onlar onlar yok da.
Lan evet var, çıkışta var, yeni evler, dungeonlar var.
Ya daha var. Hani zaman var artık, anladım.
Daha bir sıfır.
Daha biraz daha zaman var.
Hayır ya, bir sıfır şeyinde yeni map'ler gel yani map'in içinde yeni evler olacak bir sıfırında.
tamam.
Tamam, bir sıfırın çıkmasına daha varmış.
Evet. Evet.
He tamam.
Ee, Oyun güncellendiği zaman öyle şeyler olacak ama oyunun güncellenmesine daha var. Okey miyiz?
Ne zaman? Haftaya.
Şu anki duyurdukları şeydi, beta'yı kurtarmak için.
Dün çıkıyor abi. Aa dünü bekleyeceğiz o zaman.
<laughs> üç yüz altmış dört gün.
Ya şu an beta'dan kurtulmak için bu hareketi yaptılar.
otuz bir ma- çıkmış.
Hayır, beta'dan kurtulmak için yaptılar.
Bu yayın. Bu developer stream kanka. Ben de bu çıkacak sanıyordum.
Şimdi-
He.
Biz çıkacak sanıyorduk.
Okey, tamam, tamam.
Benim yayında bunu bekleyecektik. Sonra baktık bu yayınmış.
Harbiden ha.
Oyun şu an artık te- geçti. Normal oyuna geçti. Şu an bir sıfır.
Değil.
Geçmedi daha. Gürkan geçmedi daha. Geçmedi. Geçse yeni evler, dungeonlar gelecek Gürkan.
Allah'ım ya.
Yeni sil şey basic silahlar bu.
Eyvallah.
Ya bir sabah
Sopa mopa gibi silahlar gelecek.
Salak mısın?
Ne konuştuk oğlum?
Daha ne anlatıyor deminden beri amına koyayım?
Ben çıkacağım biraz daha hakaret gelecekse.
Sen dinlemiyor musun?
Tamam yeter.
Hayır Gürkan şey diyor.
Tamam yeter.
Diyor ki sadece erken erişimden çıkacak ama bir update falan gelmeyecek diyor.
Yeter
Ama gelecek.
Ama bu arada şeye bak. Şeyi izlesene bir. Bunun videosunu izlesene.
Ama Spoiler yemeyeyim.
Hiçbir şey değişiklik yok. Bir nokta hayır hayır hiç değişiklik yok ki. bir nokta sıfır update'ini ben izledim, hiç sıkıntı yok. Değişiklik yok, aynı şeyleri önümüze servis
Yani ben oğlum direkt ha, videosunu bilmiyorum da ben söyleyeyim. Böyle sopa mopa tarzı bir şey gelecek. Bir tane silah gelecek. Benim bildiklerim. Farklı dungeonlar, yani böyle evler aslında bir dungeon ya, biliyorsunuz.
Evet, alt katında gizli gizli şeyler var aslında bazılarının.
İşte dungeon, yani farklı evler gelecek falan ama zamanla yine update'lenecek. Bu ne?
Ta oyun zamlanır mı? Yok yok zamlanmaz.
Ne oldu böyle
Ama o fotoğraflarda çok iyi. Aa, çok isterdim. Çok isterdim renkli göz. Ya biri... Talatçım hoş geldin. Kaç gece doldu. Mavi biri sarı olsun, anladın mı?
Bir daha mı tövbe aşık
Hoş, gel, hoş geldin kardeşim. Hoş geldin, geçmiş olsun.
Ama <laughs> bu ne?
Lan? İnan bana bunu ben de beklemiyorum. İnan bana bunu ben de beklemiyorum.
<laughs> Çok iyiymiş. Tamam, seneye Fenerli olayım mı? Bir de size şampiyonluk kazandırayım.
Sen ne oldu? Baktın Mourinho geldi ora ora. Hemen Fener'e döndün.
Tamam olmasın.
Ya Ya
Ben bir şey sorabilir miyim?
Tamam. Ben senin iyiliğin için söylemiştim. Ah, seneye de ben şampiyonum.
Zaten olacağız. Zaten olacağız.
Bir şey diyeceğim. Ta Satır. Sen şampiyonluğu kaybedeli bir hafta olmuş.
Evet.
Ne çabuk unuttun ya be pezevenk. Sen Mourinho geldi diye bir seneyi nasıl silip attın?
Abi ben de kazanalı bir hafta oldu. Ben de unuttum, bu böyle bir şey.
Abi.
Kardeşim sen unuttun da bu adamın acısı daha geçmedi.
Seneye kadar kutlayayım mı?
Kaan abi nasıl geçmedi? Ben on senedir bu acı yaşıma alıştım abi, sen deli misin?
Ya vay amına koyayım.
Bir haftalık bir şey gibi.
Oğlum, Sizde nasıl bir mentalite var amına koyayım ya?
Abi
Abi, abi sen hiç şampiyon olmadığın için daha önce bilmiyorsun.
Ya sikerim, Göztepe'yle ne alakası var şimdi? Allah Allah, ben
Ama bak söylüyorum. Seneye Fener Ali Koç kazanır. Fenerbahçe şampiyon olursa gideceğim ilk kongreye, bak parasını verip olacağım. Gideceğim şey şeyi soracağım. Hani baş sen varken şampiyon yapmazlardı diyeceğim. Hani diyeceğim.
Sesini açmış kız.
Kupamı alıp kaçacağım. <laughs> Şeyden kongrede kupayı alıp koşmaya başlıyorum.
Ajan.
Ben de seni seviyorum. Tabii hiç ayrılmayacağız.
Bunu izledik. Ne oluyor ya?
Coin.
Kavga.
Yok be, bir şeye kızmış. Ya kanka bu şaka komik değil ya bu. Oğlum bu yayın niye kapalı? Atam izindeyiz. <laughs> Tabii ki atamın iznindeyiz. Ama öyle izindeyiz değil. <coughs> Bitti. Ben